Merhaba değerli izleyicilerimiz, Efsane Haber kanalına hoş geldiniz. Gelin dizisinin yeni sezonunda Mukadder Cadısı ile Beyza Yılanı, Hançer ile Cihan'ın ayrılmasını sağlamak için her yolu denerken, ikili kararlılıkla birbirlerine tutunacaklar. Hançer ve Cihan, olgun ve anlayışlı bir şekilde hareket ederek geçmiş hatalarını itiraf edecek ve aşklarına sahip çıkacaklar. Ancak Cihan'ın abisi tarafından evden uzaklaştırılmasıyla başlayan zorlu süreç, yeni sırların ortaya çıkmasıyla daha da karmaşık bir hal alacak. Hançer'in abisi için yaptığı fedakarlıkların bedeli ağır olacak ve Cihan'ın kararları, ikilinin bir araya gelmesini engelleyemeyecek. Beyza ve Mukadder ise Hançer ile Cihan'ın aşkını sonlandırmak istese de, gerçek aşkın gücüyle karşılaşacaklar. Hançer ve Cihan'ın evlilikleri, formaliteden gerçek bir bağa dönüşecek ve ikili, birlikte büyük zorlukların üstesinden gelecek. Mukadder'in oyunlarına rağmen, Hançer ve Cihan'ın birlikte dimdik ayakta kalacağına tanık olacağız. Yeni gelinin ayrılığı, Beyza ile Mukadder'i sevindirse de, Hançer'in kendi kararıyla geri dönmesi herkesi şaşırtacak. Cihan'ın koşulsuz destek verdiği bu karar, Beyza ve Mukadder'i köşeye sıkıştıracak ve gerilimi artıracak. Ancak artık Cihan, Hançer'e her şeyi açıkça anlatma kararı almıştır ve geçmişlerinin izlerini birlikte silmeye hazırlanırlar. Bu yeni sezon, aşkın gücünü ve gerçekliğini her anında hissettirecek, izleyiciyi ekranlara kilitleyecek bir serüvene dönüşecek. Heyecan dolu bölümler için hazır olun. Sizlerin düşüncelerini duymak bizim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.